Arabeskle ilgili gene bu son Orhan Pamuk'un başlattığı tartışmadan sonra ben arabeskin biraz yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi arabesk aslında bir şeylerin doğru gitmediğini, bir adaletsizlik, bir eşitsizlik olduğunu anlamış bir kitlenin müziği ama bunun muhatabını yanlış yerde arıyor sanıyorum bu kitle. Tanrı'da, kaderde, bunda arıyor. Burada yanlışlık ama mesela İbrahim Bey'in şarkılarının ben hemen hemen tamamına yakının üzerinde çalıştım, filmlerinin üzerinde ve gördüm ki mesela nerede boynu bükük bir garip görsen hor görme kim bilir ne derdi vardır. Madem yaşamaya geldik bu dünyaya, benim de herkesten bir hakkım vardır diyor. Şimdi bir insanın hor görülmüşlüğünü
O Orhan Gencebay'ın.
Orhan Gencebay. Ben okudum.
İbrahim Bey de okudu.
Okudunuz ama değil mi? Tabii. Yani Orhan Bey'in şarkısını siz okudunuz.
Bundan daha iyi anlatabilen bir başka şarkı sözü düşünemiyorum. Yine 90'lı yıllar Mega Aşk kaseti İbrahim Bey'in en çok satan kasetlerinden o dönem. Türkiye'de faizler artmış, yatırımlar düşmüş, işte paradan para kazanılan dönem yine. İbrahim Bey'in en çok dinlenen şarkısı o kasette. Gözü doymaz gönlü aç, ben ne yamyamlar gördüm. Hayat bir çark peşinde, herkes umut peşinde, ihtiras ateşinde, ben ne yananlar gördüm. En çok o kasette dinlenen şarkısı buydu. Şimdi o dönem Türkiye'sini bundan daha güzel açıklayabilen bir başka şarkı sözü de benim aklıma gelmiyor.
Evet.
Bu nedenle arabesk iddia edildiği gibi hani toplumundan uzak, bireysel dertler üzerine böyle bir müzik değil benim bu sözlerde gördüğüm kadarıyla. Ve arabesk nedir? Yine İbrahim Bey kendi şarkısıyla cevap veriyor. Son olarak onu söylüyorum. Vur Gitsin kaseti, Yemin Ettim kasetinde vardı. Arabesk kendini anlatıyor. Zenginlere, fakirlere, entellere arabesk. Gizli sevda çekenlere, mahkumlara arabesk. Bu bir hayat biçimidir, bu bir özgür düşüncedir.
Evet.
Hem sevilir hem sevilmez, çözülmeyen bilmecedir demişti A1 şarkısı o kasetin.
Arabesk. Arabeskin tarifi aynı zamanda değil mi?
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Evet.
Bunu söylemişti İbrahim Bey. Soruma gelmeden çok kısa bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun.
İbrahim Bey neden sosyolojik bir olgu, neden sosyal bilimlere konu olan bir insan? Onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Neden siyaset meydanında oturuyor bu akşam?
Neden burada? Evet. Biz neden ödevler hazırladık?
Niye buradayım merak ediyorum.
Şimdi ben İbrahim Bey'i İzmir Fuarı'nın fuar olduğu dönemde, yani o gazino kültürünün olduğu dönemde çok şık, çok elit bir gazinoda da izledim. Aynı zamanda Kadınlar Matinesinde de izledim. Aynı zamanda girişin bedava olduğu halk konserinde de izledim, stadyum konserinde de. Ve gördüm ki ilgi sevgi aynıydı. Ve gördüm ki İbrahim Tatlises stadyum konserinde nasıl davranıyorsa, tavır tarz neyse gazinodaki de oydu. Şimdi İbrahim Bey bence sosyolojik bir olgu yapan budur. Yani Türkiye'nin iki farklı sınıfının, iki farklı ucunun aynı ilgiyle, aynı sevgiyle yaklaşmasıydı. Yine İbrahim Bey'in Vur Gitsin kasetinde o dönem ilk kez Kürtçe parça okudu İbrahim Bey ve Türkiye'de de o dönem bir ilkti. Üçlü Potpourri'nin içinde. Ve o zaman gösterdi ki Türkiye'de Kürtçe parça söyleyince ertesi gün ihtilal olmadı, kan gövdeyi götürmedi. İnsanlar bunu sevdiler. Bu nedenle İbrahim Tatlises sosyolojik bir olgu. Şimdi konserlerinde Karadeniz türkülerinde de el ele kol kola insanlar horon tepiyor. Güneydoğu türkülerinde de gözleri doluyor. Belki o dönem Kürtçe bir parçayı bir ilk sanatçı söyleseydi halka bu kadar da şey gelmeyebilirdi. Belki bunun kabul edilebilir olmasını İbrahim Bey'in İbrahim Bey olması da önemliydi. Bu da bence bir fark yarattı ve Doğu Batı kültürleri arasında İbrahim Bey inanın çok büyük bir köprü vazifesi yaptı bence benim gördüğüm kadarıyla. Benim birçok arkadaşım Bilkent'te Batı kökenli arkadaşım, Doğu ile ilgili hiçbir şey bilmeyen arkadaşım. Puşi, ağıt, zılgıt nedir? Bunları Fırat dizisinden sonra sormaya başladı böyle Doğulu arkadaşlarımız. Aa ne demekmiş, nasılmış bununla ilgili. Ve İbrahim Bey o dönem yine kasetinde bir yaprak dalından koparıp düşse ezilir yüreğim kaygımız vardır. Ne dili fark etmez, ne dili ne dini rengi.
O dörtlüyü tam olarak bir söylersen Allah aşkına.
Bir yaprak dalı
Ha kutuplarda bir Eskimo genci, ha Afrika'da garip bir zenci.
ha Afrika'da bir zenci.
Fark etmez ne dili, ne dini, ne rengi. Madem ki insandır, saygımız var.
Saygımız vardır. Şimdi bugün mikrofonu uzatsanız bu fark etmez ne dili ne dini ne rengi sözünü söyleme yürekliliğini gösteremeyecek çok insan olduğunu düşünüyorum ben Türkiye'de. Bu nedenle İbrahim Bey. Şimdi ben soruma geleyim, çok uzattım, soruma geliyorum.
Sosyolojik bir olgudur diyorsun. Peki.
İbrahim Bey, şimdi hep sizin şarkılarınızda benim gördüğüm şeydi böyle bir ihanet, bir sırttan vurulma, bir böyle beklemediğiniz yerden darbe almıştı. Canım dediklerim canımı aldı, bu mutsuz yaşantım onlardan kaldı. Tanrım zalim yapmış sevdiklerimi. Hep böyle, hep bu ihanet var şarkılarınızda.
Teslim yani değil mi? <laughs> Pes.
Ben şimdi hep düşünürdüm. Ya İbrahim Bey, siz şöyle otursanız bir düşünseniz bu şarkıları böyle size acılı acılı bizim de içimize dokundurarak söyleten yaşadığınız en büyük ihanet, böyle en büyük sırtınızdan vurulma, İbrahim Bey böyle en yaralayan ihanet neydi onu merak ediyorum. Bir de ikincisi, siz böyle bir sürü röportajlara, programlara konuk oldunuz. Türkiye'nin en iyi gazetecilerinin, en iyi programcılarının sorularını cevapladınız. Evinize gidip düşündüğünüzde ya Allah cezalarını verecek, lanet gitsin bunlardan, şunu da bana sormadılar arkadaş. Ben de İbrahim Tatlıses'ten bunu da bana kimse sormaya cesaret edemedi, akıl edemedi dediğiniz soru varsa o zaman onu siz sorun, siz cevap verin burada.
Vallahi bravo. Evet. <laughs>
Bence sorusu da cevabı da kendi içinde ya. Enteresan. Vallahi sana alkışlıyorum. Yani ben unuttuğum şarkıları hatırlatıyor bana. Onlardan bir hayat bakışı çıkarttın gerçekten. Hayata bakış çıkarttın. Çok teşekkür ederim. Ben ihaneti çok gördüm tabii. Bir tane iki tane değil. İnsan ihanetle bence sarsılmamalı. Yani ihanet eden sarsılmalı. Yani ben bu insana bu ihaneti yaptım, yapmamam gerekirdi. Nasıl yaptım? Yani o kendinin oturup düşünmesi lazım. Yani bana ihanet yapıldı. Ben yıkılmadım ki. Ayaktayım. Anlatabildim mi? Yani bu ihanet eden bence kendine bir savaş başlatmalı. Ben bu insanın ekmeğiniydim. Bu insanla birlikte yürüyordum. Bu insan bana iyilik yaparken ne oldu da ben buna ihanet ettim? Çünkü ben ona bana ihaneti gerektirecek bir harekette hiçbir zaman insanlara bulunmadım. Gerçekten bulunmadım. Olduğumdan
Nedir uğradığınız en büyük ihanet?
her şeyimden
Şimdi somutlaştıralım arkadaşımızın sorusunu.
Hı?
Nedir en büyük ihanet uğradığınız bu hayatta?
Tanrım zalim yapmış sevdiklerim beni bugünümden dünden ettiler dedirten en büyük ihanet.
Kimden?
İşte insanın ağacın kurdu içinde derler ya, insan sevdiklerinden ihanet görüyor. O da şimdi isimlerini söylemek bence gerekmiyor.
Peki.
Tam bir şey söyleyecektim onu. Vallahi çok güzel bir şey söyleyecektim. Belki aklıma gelir sonra.
Sorumuzu kimsenin size sormaya akıl edemedi. Sizin içinizde kalan soru.
Yani o değil de mesela diyorum ah keşke bunu da söyleseydim. O anda yani aklıma geliyor ama şimdi gelirim aklına. Şimdi mesela buradan gideceğim, kendi kendime yiyeceğim.
Ah şunu da söyleseydim.
Kendimi ben yiyeceğim ayrı, bir de evde ben yiyecekler ayrı. Bunu da söyleseydin keşke. İnsan unutabiliyor yani ama zannediyorum sizlerden gelen cevaplarla onları şey yapabilirim, cevaplayabilirim.